Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Astor Enerji ile devam edelim sizlerle. Şirketimiz tarafında düşen trend direnci bir kez daha iki bin yirmi üç yılından beri olduğu gibi yine kırılamadı. Daha önce yapmış olduğum analizleri izlemişsinizdir. Şirketimiz tarafında bir bant var ve bu bandı biz takip ediyoruz. Ana hedef orası yüz on beş değil mi? Hep anlattık yüz yirmi. Fiyatlama aralığı bu noktayı aşarsa kabul, ilk defa bir değişim başlatacaktır. Ama bu noktayı aşamazsa sakın unutmayın, ana majör hedefe geldi. yüz otuz iki zaten onay fiyatı, bak daha oraya bile gelemeden, bak daha yüz otuz iki konuşamadık bile şurası. yüz otuz yüz otuz iki daha orayı konuşamadan ki hani böyle yeni bir sayfa açacak bir gücü kendinde bir ivmeyi, bir momentumu yakalayabilsin. Daha konuşamadan daha kırmızı kanaldan yani bir, iki vurdu çöktü. üç vurdu şirket çöktü. dört vurdu şirket çöktü. beş, altı, yediyi vurdu. Kıramadı, düşmeye başladı. Daha biz burayı kıramadan, daha bunu konuşmayı bırakın, kıramadan başladık geri çekilmeye. Bu yüzden Astor Enerji tarafındaki bu görüntüyü tabii ki hala iyi bulmuyoruz. Yani e, göstermiş olduğum mavi kanalla ifade etmiş olduğum direnç zaten yüz otuz, yüz otuz iki, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz iki, yüz otuz iki. O zaten ayrıca devam ediyor. O ayrı bir sıkıntı. Onu bak anlatmıyorum bile. Bir de aynı zamanda şurası var. yüz on iki, yüz on beş bant aralığı. İşte yüz on beş, yüz yirmiye denk geliyor güncel şu anda. Bir de burası var. Biz bunları aşamıyoruz Astor'da. Bu bugüne özel bir görüntü asla değil. Bu yaklaşık olarak iki bin yirmi üç yılından beri devam eden bir bant ve tam yedi yüz yetmiş gün oldu ve kırılamadı. Evet, biz yedi yüz yetmiş günden beri bunlarla uğraşıyoruz Astor Enerji'de. Bu yüzden dolayı sonuç itibariyle bizim Astor bu düşen bandı, yani yüz on beş yüz yirmi kırmızı putayla göstermiş olduğum yeri aşamışsa ne yapıyor? Geri çekiliyor.
Mavi bölgeyi aşamadıkça geri çekiliyor örnek. Bakın mavi bölge, kırmızı bölge geri çekiliyor. Kırmızı bölge geri çekiliyor. Kırmızı bölge ve yine bugün yine geri çekiliyor. Olay bu. Yani yine direnç aşılamadı. yedi yüz yetmiş günlük bant yine kırılamadı. O yüzden dolayı geri çekildiği unutulmamalı. Şirketin hedefleri de düşüş olacak yani. Bu hedef aşılmadığı sürece bak kendiniz görüyorsunuz. Bu şirket satış yiyor. Bu şirket geri çekiliyor. Astor beğendiğimiz güzel şirketlerimizden bir tanesi ama teknik öyle yürümüyor. yedi yüz yetmiş günden beri şirket kazandırmıyor. Alıp bekleyen için söylüyorum. Yani genel itibariyle hep bu banda gidiyor, geri çekiliyor. Yine yükseliyor, yine geri çekiliyor. Yani gittiği fiyat belli ya. yüz on beş, yüz yirmi ya yüz otuz, yüz otuz iki bu kadar. Fiyatlar belli. Bunu kırıp geçti, bak değişti diyebildiniz mi hiç yedi yüz yetmiş günden beri? Diyemedik. Olay bundan ibaret. O yüzden yine baskı görüyor. Göreceği baskıda büyük bir ihtimalle yüze kadar devam edebilir. yüz yüz iki aralığı hedef bir. yüz yüz iki aralığı aşağı kırılır ise aşağıda maalesef doksan bir doksan üç aralığı var hedef iki. Yine risk oluşturacaktır bilginize. Astor yüz on beş yüz yirmi minimum, tercihen yüz otuz yüz otuz iki aşana kadar bu dalgalanmayı sürdürebilir bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.